Merhabalar sevgili öğrenciler, Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. on dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Bir Osmanlı el sanatları atölyesinde beş usta gümüş telkari motif yapmaktadır. Demek ki şu motifin adı gümüş telkari motifmiş. Bu ustalara gün sonunda yaptıkları toplam motif sayısı için her motif için T L cinsinden aldıkları ücret çarpılarak bunun değere göre, e, bulunan değere göre ödeme yapılmaktadır. Bulunan değer tam sayı ise bu tam sayı ödeniyormuş. Değil ise bu değerden küçük en büyük tam sayı T L cinsinden ustanın alacağı günlük ücret olmaktadır. Yani diyelim ki usta günde dört tane yapıyor. Diyelim ki ne kadar? on bir nokta, bakın aşağıda her motif on bir yirmi beş demiş değil mi? on bir virgül yirmi beş. Burayı çarptığımız zaman tam sayı çıkarsa tam sayıyı, eğer diyelim ki beş virgül küsuratlı bir şey çık-, çıkarsa küsuratlı kısmı vermiyor da beşi veriyor diye düşünelim. Yukarıdaki tabloda yaptıkları her motif için on bir tam yüzde yirmi beş T L alan ustaların bir günde yaptıkları motif sayıları verilmiştir. Burada her birinin yaptığı motif sayısı verilmiştir. Tabloda verilenlere göre beş ustanın da alacakları günlük ücreti, ücretin yaptıkları motif sayısına göre hesaplanan değere eşit olabilmesi için. Yani diyor ki her biri yaptığı parayı alsın, küsuratlı işlem bu ve uğraşmasın diyor. Aynı gün içinde toplamda en az kaç tane daha telkari motif yapmaları gerekir? Şimdi bakın çocuklar, on bir tam yüzde yirmi beş değil mi? on bir tam yüzde yirmi beş. Biz bunu bu şekilde yazdık mı? Burayı sadeleştirirsem on bir tam bir bölü dört. Yani bu adamların tam sayılı ücret alması için, yani tam ücret almaları için yapacakları motif sayısının dördün katı olması lazım değil mi? Bakın dörde bölünüyor. dördün katı olması lazım. Şuraya baktığım zaman dördün katı olmayanları dördün katısına çevirmem lazım. Erdem kaç tane yapmış? on bir tane yapmış. Eğer bununla çarpılırsa, e, virgüllü bir işlem çıkacak. Bunu biz dördün katı yapabilmemiz için Erdem kaç tane daha yapması lazım? on biri kaç yapsam, bir arttırsam on iki olur mu? on iki de dörde bölünür değil mi? Erdem bir. Çiğdem'e bakalım. Çiğdem on dokuz. Bakın dörde tam bölünmez. dörde tam bölünebilmesi için bir tane ekleyeceğim Çiğdem'e. yirmi oldu mu? yirmi tam bölünür değil mi? Ayşen'e geldim. Ayşen de dörde tam bölünmesi için kaç tane yapması lazım? altı, yedi olmaz. sekiz olur. O zaman iki tane de Ayşen'e ekliyorum. Ayşen sekiz oldu. Bülent'e geldiğim zaman Bülent arkadaşımız da şurayı bir sileyim.
Bülent arkadaşımızda da on tane varmış. E tam on iki olması lazım değil mi? dörde tam bölünebilmesi için. Buraya da iki tane eklersem burası da on iki olur. E buraya baktığım zaman on iki pardon dörde tam bölünmesi için bir tane eklesem buraya on altı olur mu? Tam bölündü. Bakın on iki, yirmi sekiz, on iki ve on altı hepsi bir bölü dört ile çarpıldığı zaman tam sonuç verir bana. O zaman bunların bak en az kaç tane daha telkari motif yapmaları gerekirdi diyor. Toplayalım. bir, iki, dört, altı, bir daha yedi tane daha yapmaları gerekir diyorum. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.